Arka robamı ekledim. Şimdi ön roba nasıl eklenir bunu anlatacağım ben. Ee, yani dikiş yaparken şuna dikkat ediyorum. Evet, e, düz kısmında her türlü hani dikiş hatası olmadan temiz dikiş yapacağım ama benim için dış kısmı neyse, ön yüzü neyse tersi de aynı şekilde temiz olmalı. Şimdi e, ben çok dikkat etmemiş olmasaydım mesela şunu şu şekilde şöyle dikip hemen e, overlok yapıp omuzu bitirebilirdim. Ama o şekilde yapmayacağım. Temiz dikiş yapacağım. Hiç overlok bile olmadan e, bakın nasıl yapıyorum. Şimdi şunu e, şöyle katladığımı düşünün yerleştirirken. Bunu da bu şekilde böyle katladığımı düşünün. Ve bu araya ön omuzun şöyle yerleşeceğini düşünüyorum. Bakın bunu da şu araya şöyle yerleştireceğim. Ve dikiş payım aynen robada olduğu gibi omuzda da içte kalmış olacak. Bakın tekrar yapıyorum. Kafanız karışmasın. Bir robanın bir tanesini, arka robanın omuz kısmının bir tanesini katladım. İki, ön beden robanın içine dahil oldu. Üç, robanın diğer kısmı eklendi ve bu işlemleri yaparken şuna da dikkat ediyorum. Omuzlar e, eklendi, yakalar birbirine devam ediyor, kollar birbirine devam ediyor ve bunlar bu şekilde olduktan sonra şunu şuradan şöyle elimi böyle bakın şunları şu şekilde şöyle hepsine aynı anda ulaşıyorum. Ve iğneliyorum şu anda. Yine iğnelerken evet dikkat ediyorum. üç tane dikişimin üçü de hepsi arada kalmış olacak. Bakın şöyle şöyle, evet, şöyle şunlar da tabii denk gelmeli. Üçü de. Yani e, overlok dikişine gerek kalmadan hem temiz dikiş olmuş oluyor hem de paylar e, rahatsız etmiyor. Hani içte kalıyor. Kullanırken de giyimi daha rahat bu işlemin. Ya önde roba olsun veya olmasın biz bu işlemi yapıyoruz her şekilde. Bakın şu şekilde şöyle çevirdiğim zaman çok çok temiz dikiş olmuş oluyor. Burası böyle, düz kısmı, ters kısmı da böyle.